Ben ona şeyi söylemedim. Ödüllü reklam ekle vesaire demedim. Kendisi dedi ki ödüllü reklam falan da ekleyelim abi. Ekle. Güzel olur. Tekrar merhaba. Bir önceki videoda AdMob eklememiştik uygulamamıza. Dilerseniz bu videoda AdMob ekleyeceğiz Windsurf'u kullanarak. Yazalım. Bu kadar. <laughs> Biraz şey oldu ama. Şurada da uygulamayı çalıştıralım. Bir şeylere evet dedik ama umarım. Server, oğlum, lütfen ağlama. Neyi vermiyor? Tamam, sessiz ağla o zaman. Teşekkürler sessiz ağladığın için. Her uygulamada bunu yapabilirsiniz. Yani bir tane uygulama yazdınız diyelim. AdMob kuramıyorsunuz. Uygulamanın olduğu klasörü seçtiriyorsunuz Windsurf'e. Diyorsunuz ki bu projenin işte içine bir de AdMob ekleyelim. Bakalım bir yerleri bozmadan yapabilecek mi? Tekte. Gradle'ı güncelledi. Main Activity'yi güncelledi. Ben ona şeyi söylemedim. Ödüllü reklam ekle vesaire demedim. Kendisi dedi ki ödüllü reklam falan da ekleyelim abi. Ekle. Güzel olur. Ne kazanacağız ödüllü reklamda onu düşünemedim. Puan verir herhalde. Onu kendisi kafasında kurdu.
Şeyi şöyle verebilirdik aslında promptu. Banner reklam ekle. İşte sonuç ekranından sonra reklam ekle gibi şey yapabilirdik. Biz direkt reklam ekle dedik. Onun inisiyatifine bıraktık. Yani umarım bir yeri bozmaz. Bence bozacak bir yere. Çünkü çok yuvarlak bir ifade kullandık. Onu not almadım ben. Keşke öyle bir şey düşünüp not alsaydım. İlk defa yapıyorum şu anda. Ha, şey demiş. Ödül yapınca işte puan ekliyor sana. Bak bunu da söylemedim mesela. Yani premium üyelik durumunu eğer premium üyelik satın alırsa reklam gösterilmiyor diyor. Çok güzel. Şöyle diyelim. Bunda değil. Bunda da değil. Bunda hiç değil. Bu da değil. Result activity da değil. Activity. Heh, burada. Evet. Sanırım burada. Banner reklam test ID diyor. Ad Manager KT Kotlin'de yazmıştık zaten projeyi. Buraları değiştirmemize gerek yok sanırım. Şurayı değişmemiz gerekebilir. 713 yazan yeri. Bunlar da reklam ID'leri. Bunlar şunlar. Pardon, şöyle yapalım. Tamam, attı. Yeniden yükle dedik. Açtı. Alttaki reklamımızı eklemiştik. Kodumuzu biz ekledik yani. Büyük ihtimalle şuraya geçiş reklamı da iki soruda bir geliyordu. Evet, geldi mesela geçiş reklamımız. Yine son bölüme de şey göstermeden, skoru göstermeden yine bir reklam geliyor. Burada da bir puan kazanmak için video izleyebiliyorsunuz. Bunu siz kendiniz kafanıza göre kurgularsınız yapacağınız uygulamada. Yani bu ayda Windsurf Bayağı bir iş görüyormuş. Bunu anlamış olduk. Daha böyle kompleks işlerde yapılabilir. Unity'de falan da yapabiliyorsunuz bunu. Ben onda denemiştim. Reklam ekleyebiliyorsunuz yani. Başka bütün yani iOS, iOS bunun desteklediği bütün şeylerde, dillerde rahatlıkla Admob reklamlarınızı bu şekilde ekleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Umarım açıklayıcı olmuştur video.